İyi günler. Azot gübresi organik nasıl yapılır? Malzemelerimiz: kullanacağımız bidon, bahçeden evimizin etrafından toplamış olduğumuz ısırganlarımız ve talaş. Önce ısırganlarımızı bahçeden topluyoruz ve bunları kalın olanlarını ben daha önceden böldüm. Güzel bir şekilde bölüyoruz. Böldükten sonra bu ısırganlarımızı bidona yerleştiriyoruz. Bidona yerleştiriyoruz. Talaşımızı üzerine koyuyoruz. Üzerine seriyoruz. Daha sonra suyla talaşın hizasına kadar dolduruyoruz. Bunu neden ısırganla yapıyoruz diyorsanız, ısırgan tabiatta azot barındıran bitkilerden bir tanesi olduğu için bunu kullanıyoruz. Ben de Çukurova bölgesinde olduğum için bizim bölgede de ısırgan çok. Bunları hem etrafı temizliyoruz hem de ısırgandan faydalanmış oluyoruz. Bunu yaptıktan sonra suyla dolduruyoruz. 3 gün bekletiyoruz. 3 gün bekledikten sonra her gün karıştırıyoruz. Bunu 10 gün boyunca karıştırdıktan sonra istediğiniz şekilde sulandırıp çiçeklerinize, ağaçlarınıza, meyvelerinize kullanabilirsiniz. Dibinde kalan posasını da ağaçlarınızın dibine dökerek tekrardan organik bir gübre oluşuyor. Artıklarından da gübre oluştuğu için bunu da kullanabiliyoruz. Videoyu beğenip abone olursanız memnun olurum. İyi günler.